Evet arkadaşlar, bugün sadece ikilemelerle ilgili bir video çekeceğim. Yani kısa bir video olacak. İkilemeler. Arkadaşlar şimdi ikilemelerle ilgili aslında ikilemenin ne olduğunu biliyorsunuz. Ancak şunu anlatmak için, şuna değinmek için bu videoyu çekiyorum. İkilemelerle ilgili bir soru tarzımız var. Diyor ki aşağıdaki cümlelerin hangisinde farklı yolla oluşan bir ikilemeye yer verilmiştir? Ya da diyor ki altı çizili ikilemeleri veriyor. İşte aşağıdaki altı çizili ikilemelerden hangisi farklı bir yolla oluşmuştur? Böyle bir soru geldiğinde neye bakacağız? Onu söyleyeceğim. Mesela aynı sözcüğün tekrarıyla olabilir. Bakın aynı sözcüğün tekrarıyla oluşan ikilemelerimiz var. İşte karşımda salkım salkım üzümler duruyor. Bak salkım salkım aynı sözcüğün tekrarıyla. Ağır ağır çıkacaksın bu merdivenlerden. Ağır ağır. Yine aynı sözcüğün tekrarıyla. Şimdi bir yol bu. Ya böyle olabilir. Bir yol da şu. Eş anlamlı ya da yakın anlamlı sözcüklerle oluşan ikilemeler olabilir. Doğru dürüst bir iş bul kendine. Bak doğru dürüst. Doğruyla dürüst. Yani yakın anlamlı sözcüklerdir. Bitmek tükenmek bilmeyen bir işte sevdası vardı falan. Bitmekle tükenmek yakın anlamlıdır yine. Arkadaşlar mesela yalan yanlış ifadeler verdi. Yalan yanlış şeyler söyledi. Bunlar hep yakın anlamlı sözcüklerdir. Geçiyoruz şimdi. Ya da işte eş dost ne der? Eş dost nedir? Yakın anlamlıdır. Yani ikilemeler ya aynı sözün tekrarıyla oluşur, ya eş anlam yakın anlamlı sözcüklerle oluşur, ya da zıt anlamlı sözcüklerle oluşabilir. Buraya yerleşeli aşağı yukarı 2 yıl oldu. Bak aşağı yukarı arkadaşlar. Aşağı yukarı zıt anlamlı. Bu işlerden az çok anladığını belirtti. Az çok yine zıt anlamlı. Şimdi 3 tane yolunu gördük. Aynı sözcüğün tekrarla oluşabiliyor, yakın anlamlı olabiliyor, zıt anlamlı olabiliyor. Geçtik. Yansıma sözcüklerle kullananlar da var. Şırıl şırıl akan dereleri görünce. Şırıl şırıl neydi? Hani doğadaki bir sesin yansımasıdır değil mi? O derenin yansıması, o sesin yansıması, şır şır. Evet. Yansıma sözcüklere kurulan ikilemelerimiz var. Biri anlamlı, diğeri anlamsız sözcükler. Bak biri anlamlı, diğeri anlamsız sözcüklerle kurulanlar var. Mesela tek tük öğrenci var. Bu soruyu yapabilen tek tük öğrenci var. Bak tek anlamlı bir sözcük, tük anlamsız. Ufak tefek bir adam içeri girdi mesela. Ufak, evet anlamlı, tefek anlamsız. Ha, tefek diye bir şey var normalde hani üzüm tefeği derler bitki olarak. Ancak tabii ki buradaki anlamı onunla alakasız olduğu için bu anlamsız diyoruz. <coughs> Her ikisi de anlamsız olabilir.
Karşımda mırın kırın edip durma. Şimdi mırın diye bir şey var mı? Yok. Kırın diye bir şey var mı? Yok. Abur cubur şeylerle karnını doyurma. Abur diye bir şey var mı? Yok. Cubur var mı? Yok. Bunların hiçbiri yok arkadaşlar. Mesela bir tane soru. Aşağıdakilerin hangisinde geçen ikileme anlamsal kuruluş yönünden farklıdır? Az önce bak size gösterdiğimiz kurulma yönlerine bakacaksınız. Eninde sonunda, en son. Arkadaşlar nedir? Eninde sonunda onunla bir yerde oturup konuşabildik. Evet, hani böyle yakın anlamlı mı desek, yani yakın anlamlı diyebilir miyiz? Yok, bir dakika, ama en ön anlamında kullanılan bir şey aslında normalde arkadaşlar. O zaman önle son yakın anlam değil, zıt anlam olur. Zıt anlamlı. Bu soruyu er geç çözeceğim. Er bir de geç, yani erken ve geç olarak düşünün. Zıt anlamlı. Böyle işlerden iyi kötü, yine iyi kötü zıt anlam. Hayat memat meselesi. Hayat memat. Hayat yani yaşam işte hayat. Memat nedir? Mematın anlamını bilmiyor olabilirsiniz belki. Memat Arapça bir sözcüktür arkadaşlar. Ölüm anlamına gelir. Yani ölüm kalım meselesi deriz ya. Hayat memat meselesi. O zaman hayatla ölüm zıt anlam. Yani memat zıt anlam. Dükkanda işlerimiz kör topal ilerliyor. Yani burada kör topal birbirine, hani ikisi de bir insan sağlık kusurudur değil mi? İkisi de kusurluluk bakımından birbirine yakın ifadeler. Yani yakın anlamlı sözcükler diyebiliriz. O zaman cevabımız Edirne olur. Aşağıdaki cümlenin hangisinde ikilemelerden hangisinin sözcükleri tek başlarına kullanılamaz? Yani tek başına kullanılamaz diyorsa demek ki ikisi de anlamsız sözcüklerden oluşan olacak. Eğri büğrü, eğri var, büğrü yok. O zaman A'yı eledik. Kılık kıyafet yakın anlamlıdır. Bunlar kullanılır zaten tek başına. Yırtık pırtık, pırtık yok da yırtık var. Bu kullanılır, geç. Paldır küldür. Paldır diye bir şey yok. Küldür diye bir şey de yok. O zaman cevap Denizli. Dayalı döşeli var zaten. Yani her ikisi anlamsız olan cevap Denizli. Arkadaşlar. Evet. İkilemeler bu kadar. Bir sonraki videomuzda cümlede anlamdan devam edeceğiz. Hepinize başarılar diliyorum.